Bugün günlerden 23 Aralık 2023. Türkiye Gazetesi'nin manşetine geçmeden önce sürmanşette yer alan ve bütün Türkiye'nin yüreğini yakan şehit haberiyle başlıyoruz. Pençe-Kilit Operasyonu bölgesine sızma girişiminde bulunan terör örgütü pkk ile çıkan çatışmada 6 Mehmetçik şehadete ulaştı, bir askerimiz yaralandı. Teröristler TSK'nın gerçekleştirdiği ani hava harekatından kaçamadı. 7 terörist etkisiz hale getirildi. Manşette iş dünyası eleman bulamazken üniversiteler hayal satıyor başlığıyla bir haber yer alıyor. Haberin içeriğinde üniversite mezunlarının iş, işverenlerin ise nitelikli çalışan aradığı yazıyor. Türkiye'deki 208 üniversitede 7 milyon öğrenci eğitim görüyor. 100 ülkenin nüfusundan fazla olan sayı her sene artıyor ancak mezunların 3'te 1'i iş bulamıyor ya da mezun olduğu alan dışında çalışıyor. Para, vakit, enerji boşa harcanıyor. Öte yandan birçok sektör ise yetişmiş eleman arıyor. Usta maaşı mühendisi ikiye katlıyor. Sektör temsilcilerine göre üniversite eğitiminin sorgulanması gerekiyor. Sıradaki haber ekonomiyle ilgili. Yeni yılda kriz yok, umut var başlığı atılan haberde seçim sonrası Türkiye çökecek söylemleriyle ekonomide manipülasyon yapanlara en net cevabın iş dünyasından geldiği yazıyor. Habere göre İSO Başkanı 2024 döviz kurunda en rahat yıl olacak dedi. DEİK Başkanı yabancı yatırımcının ilgisinin arttığını söyledi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın açıklamaları da bu söylemi destekliyor. Borsanın 150. yıl törenine katılan Erdoğan, Türk ekonomisine duyulan güvene dikkat çekti ve yatırımcılar için cazibe merkeziyiz dedi. Sıradaki haber Gazze'den. Hamas, İsrail'in öldürdüğü rehinelerin son anlarını paylaştı. Onları Netanyahu öldürdü dedi. New York Times, İsrail'in en yıkıcı bombalardan birini kullandığını yazdı. Amerikalı istihbaratçı Mark Garlasco, Vietnam'dan bu yana böyle bombardıman olmadı dedi. İngiliz aktris Juliet Stevenson, 67 yaşındayım. Kocam Yahudi. Kimse bana antisemitik diyemez. Hayatımda böyle vahşet görmedim diyerek tepki gösterdi.